Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi'nin tanıtımına hoş geldiniz. Uzaktan eğitim süreci ile ilgili tüm güncel duyurulara, kullanıcı kılavuzlarına, eğitim videolarına uzem.selçuk.edu.tr adresinden, uzaktan eğitim sistemimize ise uzaktanegitim.selçuk.edu.tr adresinden erişebilirsiniz. Selçuk Üniversitesi Uzaktan Eğitim Sistemi'ne girmek için web tarayıcınızda uzaktanegitim.selçuk.edu.tr adresini giriniz. Açılan sayfada kullanıcı adı olarak öğrenci numaranızı, şifre olarak öğrenci otomasyon şifrenizi giriniz. Ardından giriş yap butonuna tıklayınız. Sisteme giriş yaptığınızda ana sayfanız açılacaktır. Sayfanın sol kısmında hızlı erişim yapabileceğiniz menüler yer almaktadır. Orta kısımda derslerim sekmesinde sorumlu olduğunuz dersler, derslerinize ait istatistiki bilgiler ve derslere ait görevler listelenir. Sayfanın sağ kısmında ise çevrim içi kullanıcıların göründüğü alan, takvim ve yaklaşan etkinlikleri görebileceğiniz yardımcı alanlar yer almaktadır. Sistemde sağ üst kısımda isminizin bulunduğu alana tıklayarak profil ayarlarınızı düzenleyebilir, gelen mesajlarınızı okuyabilirsiniz. Profilinizi düzenlemek için profil sekmesine tıklanır. Açılan sayfada sağ kısımda bulunan ayarlar simgesine tıklanır. Bu alanda gerçekleştirilmek istenen eyleme tıklanarak gerekli düzenlemeler yapılabilir. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.